Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ben BIA oynuyorum.
Öldüm öldüm.
Bu arada bir saldırıya oynadık derken öldük.
Miraç ben. Neyse kapat, bana da aç, bana da.
Hayır, ben oynuyorum.
Öldürme seni.
Tamam.
Devam. Aç.
Ya.
Bu drone arkadaşlar.
Hangisini tıklayayım?
Ben şunu şuraya koyayım.
Arkadaşlar benimki yüklenemiyor. Arkadaşlar benimki yüklendi de açılmıyor.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Benimki başlamadı. Miraç abi küfür etse de.
Arkadaşlar
Daha başlamadı benim.
bizim duyamız yok.
Neredesiniz?
Allah Allah.
Neredesiniz? Oha, öldüm lan.
Ölüyorum lan.
Arkadaşlar biraz kasabilir çünkü çok...
Aynen.
Aha. Allah cezanı. Lan.
Öldüm. Ya.
Öldüm ya.
Adamda ne var?
Şu ortaya koyayım.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi.
Söylemiş miydik arkadaşlar? Yanımızda kim olduğunu.
Ya işte yanımızda Emir var, Batuhan var, Hüma var. Bunlar var.
Ben bunu almıyorum.
Oynuyoruz. Ben bir ay oynuyorum.
Arkadaşlar yükledim de açılmıyor benimki. Oyun uygulamasını listedeki simgesine
İnternet.
İnternet, internet.
dokunarak. İnternet var. Çekiyorum da full.
Allah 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 Allah.
O öldürdü adam.
Sen kime?
Ha.
Ya PvP Top 2.
Öldürdü lan beni. Manyak öldü.
Değişik.
Aa Miraç abi ikimiz de aynı kişi öldürdü.
Olabilir. Devam edelim.
Arkadaş çok iyi. Oha oğlum bu, ne çıkıyor lan sen bana?
Arkadaşlar benimki yüklenmiyor ya.
O yüklenecek işte.
Arkadaş ya bir bu şeyi nasıl yaptınız o şeyi? Video çekmeyi.
Ya ben Mobazine yazdım. Mobazine Zamsung yazdım. Zamsung.
Oo, bu toplar çok güzel.
Oradan video çekiyoruz işte arkadaşlarımla.
Oha öldürdü lan beni.
Tabii arkadaşlar bunu YouTube'a atacağım. Siz hemen şey yapmayın. Üzülmeyin, atacağım. Nerede lan o PvP? Ha, pazardayım. <laughs>
Oo, bu çok güzel. Fabaşı, fabaşı, fabaşı.
Sinirlendi.
Allahu Ekber.
Adam olsun.
Oha oha oha.
Evet arkadaşlar,
Ben kazanmak üzereyim.
Oha.
size bir oyun öğretmek istiyorum ben. Nerede oyun?
Lan ölüyorum. Ananı.
Eğer
Öldürdü. Ben de öldürdüm.
Hep bu öldürüyor beni ya.
Ben de bu öldürüyor.
PvP oldu mu sen bitti. Vallahi bittin.
O benim bir kere
Miraç abi şu an video çektiğimin farkında mıydın?
Yo, şu an video çekmiyorsun biliyorum. Oha.
eksime direkt mi oynuyor?
Evet.
Ben de oynarım istesem.
Aynen ben de.
Ben şimdi oynamak istemiyorum.
Ben bir tane daha şey yapacağım.
Çünkü Bia'da arkadaşlar seriye kapıldık. Bia hep isteniyor.
Aynen. İsteniyor arkadaşlar her gün.
Ve kim kazandı acaba çok merak ediyorum.
14, 14, 13, 12, 11, 10, 10 ve
Bitmek üzere, bitiyor. Bitiyor. Ve bitti. Kaybettik. Böyle oluyor arkadaşlar. Hep kazanacağız diye bir şey yok. Sen kaybettin.
ve kazandık.
Şimdi Emir'le iki kişilik oynayacağız.
Ben bunu oynayacağım.
Bunu belirteyim.
Arkadaşlar ben bir daha gideceğim lan. Küfür edeceğim lan hepinize.
Heh, şu tamam.
Bunu izleyenler var ya.
Tamam tamam. Ona tıkla.
Ya.
Tıkla. Tıkla. Heh, ay. Herkesi serbest seçmek için dokunun. Ona ben tıklamadım ki hiçbir şey.
Ben şunu ben herkesi
Ya.
Neyse çıkış.
serbest kar.
Çıkışta, çıkışta. Çıkalım.
Evet diyeyim.
Evet, tıkla.
Oğlum geri gir lan bu.
Arkadaşlar başka... Al salağa bak.
Bu neye girdi?
Bitiyor.
Ne oldu? Ben bir oynuyorum.
Oynuyorsunuz.
Karnı adamma vuracağım. Sen beni öldürdün.
Aa, geç bunları ya.
Arkadaşlar iki kişilik oynanan oyun biliyorsanız bize yollayın.
Ben bunu oynuyorum arkadaşlar.
İki kişilik başka ne oyunlar var?
Vallahi bilmiyorum.
İçeride adamma vurdum.
Şey var. Neydi onun adı? Kafa Topu Online. Ben diğer okuldaki arkadaşlarıma dedim abone olun. Kafa Topu Online getireceğim dedim. Yani göstereceğim dedim. Arkadaşlar tabii ki göstereceğiz.
Çocuğum ben.
Yani oynayacağız.
Beni.
Sizin için oynayalım bakalım.
Evet arkadaşlar sizler için iki kişilik oyunlara girdik.
Sen benim. Ben öldük.
Şu an iki kişilik oyunlarda ne var ona bakıyoruz.
Öldürdük.
Yüz değiştirici varmış. O ne bir şeyse artık.
Küfür ettim anne.
Temple Run 2 varmış. Ona ta ki hepimiz biliyoruz.
Ama hepimiz biliyoruz da o başka bir şey.
Bir tane adam gördüm.
Evet, Iron Man 3 resmi varmış.
Ben çıkıyorum ya.
Her şey varmış lan burada.
Ben oynayacağım.
Ben Exima Drink oynayacağım.
Aa, aynı takımdan. Ay, sen çıkmasaydın ben de sizingile geliyordum.
Ya akıbet istemiyorum ya.
Allah salağa bak.
Ben şey oynuyorum, Exima Drink.
Ben de yok.
Arkadaşlar iki kişilik oyun yazdık.
He arkadaşlar XM Card Ring diye birazdan göstereceğim.
Maşallah.
Önce şu akıbeti bitirelim.
Ben de kaybetseydim ya.
Taken the lead.
Benimki de ya bağlanıyor lan bir türlü.
Arkadaşlar lan. İki kişilik oyunlara girdik lan.
Batuhan'ım nasıl görev yapıyorsun sen?
Söylemem.
Şurada bizim düşmanlarımız var.
Miraç abim biliyor.
Onlar iyi.
Ben süper bir araba almıştım.
Benim kadar süper değil ama benim arabam kadar.
Ben de araba açıldı.
Oğlum ne diyorsun? Evet. Keşke Extreme Card iki kişilik olsaydı ya.
Aynen ya.
Hepimiz oynardık.
Allah cezanı aynı Allah'ın belası.
Batuhan abi hangisi görev ya?
Beysiz ben sendenim.
Batuhan abi bu görevi gösterir misin? Karısı.
Arkadaşlar bugünlük isterseniz bu kadar yapalım. Çünkü süremiz geçti.
Dur gel gel. Daha olmadı.
Extreme Car Driving 1 dakika 2 dakika içinde gelebilir. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Ver.